Merhaba arkadaşlar. Biz MLS Channel'ız. Size çok ama ama çok üzücü bir haberimiz var. Bu haber hem iyi hem de üzücü bir haberimiz var. Aslında iyi haberi söyleyeyim. Biraz pet shop videoları da çekeceğiz. İkinci kötü haberimiz. Biliyorsunuz yaz tatili 3 hafta sonra bitiyor. Benim okulumda özel, yani adı özel. Adını söylemek istemiyorum. Neyse. İkinci sınıfa gideceğim ve çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımı çok özledim. Benim okulumda dersler yoğunlaşacak birazcık. Evet. Bu arada arkadaşlar şu sesten dolayı size özür dileriz. MLS Channel şeyi açık unutmuş, bilgisayarı açık unutmuş. Yuh yani bu kadar ses olmaz. Neyse arkadaşlar özür dileriz. Evet arkadaşlar. Şimdi benim annem ve babam var. Melisa susar mısın? Tutmayacağım. Ben de bir şey söyleyeceğim çünkü. Evet arkadaşlar, burada ben bunları yaptım. Evet, kendim yaptım. Hepsi çok lezzetli. Yerseniz bayılabilirsiniz de. Ama nasıl vereceğimi size bilmedim. Evet, abla verebilirim ama lafı minimseyemem. Ama ben ona abone oldum. Siz de olun lütfen. Her neyse arkadaşlar. Evet. Demek istediği şu. Lütfen bizim kanalımız MLS Channel'a abone olun. Peki. Bu arada evet. Evet, benim de bu arada benim de okulum açılıyor. Yay. Evet, 5 gün içerisinde aboneliklerden sakın ama sakın ayrılmayın. Gider misin sen? Bak yengecim git oraya. Hayır gitmiyorum yenge. Sen nereden çıktın kızım ya? Ben de gelmek istemiştim. Ne gerçekten? Evet. Burada Cantaloupe verdi. Evet. Evet arkadaşlar, lütfen ama lütfen aboneliklerinizden sakın ama sakın çıkmayın. Dostlarım. Şöyle biraz yakın tutayım. Yakın tutmuyoruz. Aslında biz biraz uzak tutuyoruz. Sadece o kendisi biraz büyütmüşler. Evet.
Bu arada arkadaşlar sakın bizim Facebook hesabımız yok diye üzülmeyin. Size abone olduk tabii ki de 3 kişiye abone olabiliyorum. Diğer kişilere abone olamıyorum arkadaşlar. Ama sakın MLS Channel gitti diye üzülmeyin. Bu arada ikinci günde şeyimize bakabiliyorum. Yani video çekebiliyorum çok kısa haftalar. 2 gün tatil olduğunda hatta her şeyi yapabiliyorum 2 gün tatil olduğunda. Ama kahvaltıda ceviz yemesem daha iyi olacak. Twilight yani yengecim. Evet arkadaşlar, o yüzden biraz geç geç geliyor bizim videolarımız. Ama sakın sakın ama sakın üzülmeyin. Merak etmeyin. Biz o videolarımızı yükleyeceğiz. Bu arada çok ama çok ama çok 5 gün içerisinde birazcık yavaşlayacağız. Tabii ben Amerika'dan pony sipariş etmeyeceğim. Neden olduğunu söyleyeyim. Çünkü Amerika'ya gitmek planlamıştı. Ama niye gidemediğimizi söyleyeyim size. Yeni ponyimiz gelmeyecek. Dalia ve Bubbles. Bubbles, Bubbles. Lari'yi doğru söyledim mi? Bubbles yanlış söyledim. Her neyse do dedi o. House to do. Demek ki onun iki adı var. Evet, Bubbles gelecekti ama gelemedi. Amerika'daydı. Neyse. Neyse öğrendiğimizi söyleyelim. Amerika'dan bir film izlemiştik. Ve sonra Merhaba ne oldu yapın? İş söyleme videosunu da izledik. Ve o resmi gördüğümüzde inanamadık. Bubble tea de alalım dedik. Ama gidemiyoruz maalesef. O yüzden. Ay. Ama ben Prenses Mia'yı alacağım. Aa, çok güzel rahatladım. Neyse. Evet arkadaşlar, elim biraz. Neyse, ben 7 yaşındayım. Ben MLS Channel'dan adını söylemek istemiyorum. MLP Snow Drop MLP Sibel. Evet, kime meydan okuduğumu söyleyeceğim ama <laughs> Elektriğin meydan okumasını sildim. Çünkü çok kötü olmuştu. Bu arada kedimizin burnu kap. Biraz susar mısınız? Her neyse. Evet, biz bunu tatilin son gününde çekmedik. Arkadaşlar bize bu sesten dolayı özür dileriz. Şu an annemiz evi süpürüyor da benim annem, benim annesi. Her neyse, elektrik süpürgesiyle çalışıyor. Yuh yani. Yuh yani. Evet, özür dileriz arkadaşlar. Evet, özür dileriz arkadaşlar. Şimdi. Evet, o kadar özür dileriz.
Arkadaşlar, bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Çok güzel bir şey. <laughs> Tamam. Bakın, bu bir kolye değil mi? Annem bana bunu çok bir kolye değil mi? Annem bunu yakın arkadaşım Apple Bloom aldı. Yani göndermiş. Çünkü kendisi Toy Shop'tan henüz gelemedi Bayan Travel'de. Ve işte gelemediler. Dondurma treninde Sweetie Belle gelebilir ama. Ama ben prensesini yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, biliyor muydunuz? <laughs> Şimdi söylemek istemiyorum. Çok komikti. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Şekercik abla geliyor. Şekercik abla geliyor. Evet arkadaşlar, demek istediğim benim gibi şekercik abla geliyor. Ben şekercik abla değilim de ama şekercik abla geliyor. Şekercik abla. Ama o bir miniş. Onun şekerlerini kullanacağız ve cupcake'lerini. Evet. McDonald's da olacak tabii. Vloglarımız devam edecek arkadaşlar. Siz sakın üzülmeyin. Evet. Bu videomuz da bu kadar. Ama neyse çok diye üzülmeyin. Hala şurada şundaki şey mi oldu? En son sanki. Kopardı annem onu. Çamaşır makinesine attı. Üf ya, üf ya, üf bayan kek, üf bayan. Bayan cupcake. Üf bayan cupcake. Üf. Evet, çok üzülüyoruz. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Siz MLS Chanel Tanıtım filmini izlemişsinizdir mağazayı da. Her neyse, birkaç filmimiz var. <laughs> Onu burada annemle çekmiştim. Bu ne ya? Ha doğru. MP Bangladesh Part 3'müş. Evet arkadaşlar, çok özür dileriz. Şimdi evet, bu videomuz da bu kadar. Hoşçakalın. Yüksek yol.